Herkese selam. on dört Mayıs iki bin yirmi bir Cuma Bursa yarış programını yorumlayacağız. Gelen yorumlar üzerine bir açıklama yapmam gerekiyor. Demiş ki arkadaşlar, önceden koşuların gidişatını anlatıyordun, neden anlatmıyorsun? Neden anlatmıyorum? Şimdi Bursa'yı yorumlayacağız. on tane koşu var. Hepsini tek tek gidişatını, yani meydanları açıklayamayız da genelini açıklarız. Lakin bu kez on beş yirmi dakika arası bir kayıt oluyor. E, genel topluluğun izlediği süre beş dakika otuz saniye. Ne kadar çok konuşursan o kadar ortalaman düşüyor, daha az izleniyorsun. Bu sebepten ötürü hızlı bir şekilde tuttuğumuz atları önereceğiz. Ayrıca merak eden arkadaşlar merak ettiği atı yorumlardan sorabilir. Kesinlikle cevaplarız. Bir de bu kadar izlenme sayılarına ulaşıyoruz. Abone ol butonuna elinizi götürmek çok zor geliyor galiba. Rica ediyorum artık şu aboneli, abonelik kavramını aşalım. Patır patır desteğinizi verin diyelim, başlayalım. on koşulu Bursa programımızda birinci koşu, alt, birinci altılı ganyanın başlangıç ayağı. Saat on iki otuzda başlıyor. Şartlı üç. Dişilere mahsus dört ve yukarı Araplar iki bin çim. Bu koşuda dört Arap atını ön plana çıkaracağız. Bunlardan büyük ihtimalle de biri kazanacak. Birincisi altı numaralı Yahya Bey Gülü, Nurettin Şen idaresinde. Bu Yahya Bey Gülü'ne değinmeden geçmeyeceğim. İlk dilbağını taktığı gün çok büyük ganyanla gelmişti. O gün altılılardan, ganyanlardan, ikililerden çok güzel paralar kazanmıştık. Yarın da tekrar şimdi kazanmasını bekliyorum. Birinci atım olacak. Rakip hanesinde iki numaralı Sanay Kalite Görkem Özçelik'te kesinlikle yazılmalı. bir numaralı Öncü Pınar koşunun, ha, burada dokuz numaralı Porsuk Kızı da kaçıyor, tempo kuruyor ama bir numaralı Öncü Pınar'dan daha iyi tempo kuramaz. bir numaralı Öncü Pınar tempoyu kurup rahatsız edilmezse ağır kilosuna rağmen kazanabilir ve son olarak da üç numaralı Ayliz bozuk koşularına rağmen hazırlıklarına bayıldım. Sürpriz hanesinde Mahsun Demirbaş'la birlikte üç numaralı Ayliz'i değerlendirebilirsiniz. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde bir tayı ön plana çıkaracağız. Ee, saat on üçte başlıyor. Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim. O da gerilerde çıkacak büyük bir ihtimalle. Ee, Victory Gallop temsilcisi Mustafa Çiçek idaresinde yarın günün elli iki gün aradan geliyor. Çok iyi hazırladılar. Sıkıntısı giderildi. Kumda da fena koşmuyordu. yedi numaralı Lord of Smyrna Mustafa Çiçek idaresinde yarın kazanır diyorum. Kaçıncı çıkar onu söyleyemeyeceğim ama ben geride çıkmasını bekliyorum. Günün üçüncü koşusuna geçtiğimizde şartlı üç, üç yaşlı Araplar bin iki yüz kum. Bu koşuda da bir atı ön plana çıkaracağız. Bu tayların hepsi başarılı.
Ama taylardan bir tanesini seçeceğiz. Onun da büyük bir ihtimalle kazanacağını düşünüyoruz. O da bir numaralı Asi Muhafız. Bu tayların hepsi yarış kazandılar. Hepsi yarım boy, bir boy gibi mesafelerle yarış kazandı. Hepsi demeyelim. beş numaralı Doruk Kanat kazanmadı. bir numaralı Asi Muhafız ise çok rahat kazandı. Çok sermayesi de vardı. Yarın için tekrar kazanacağını düşünüyorum. Günün dördüncü koşusuna geçtiğimizde kısa vade altı üç yaşlı İngilizler iki bin metre çim. Bu koşuda beş at koşu ama ben üç tane önereceğim. Çok ihtimallere açık bir koşu. Önceliğimiz beş numaralı Vektör olacak. Onur Öztürk idaresinde kazanma ihtimali yüksek. iki numaralı Tivatlı çok hazır durumda. Yarın çimde de güzel bir koşu çıkarır. Tolga Yıldız idaresinde. bir numaralı Brave Runner'ı Ali Alpagut'la anlatmama gerek yok. Kalitesi net belli. Beşinci koşuya geldiğimizde handikap on yedi, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz çim. Bu koşuda ise iki at ön plana çıkaracağız. Birincisi benim sevdiğim Kaneko temsilcilerinden birisi iki numaralı Sietta. Tolga Yıldız idaresinde yarın için benim favorim olacak. Rakip hanesinde ise üç numaralı Heroes, Heroes Kadir Tokaçoğlu idaresinde yeterli olacak diye düşünüyorum. Yarın burada aşağılardan on numaralı Hillhead Nevzat Avcı idaresinde, ayrıca yüz doksan dört gün aradan gelen dokuz numaralı Live to Moment Bekir Mert Mırık idaresinde, on bir numaralı Çakır'ın kızı da Sercan Tırpan idaresinde yeri olan arkadaşlar değerlendirebilir. Ben iki numaralı Sietta ve üç numaralı Heroes'i önde tutuyorum. Kazan, ikisinden birini kazanmasını bekliyorum. Altıncı koşuya geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim. Bu koşuda da üç tayı ön plana çıkaracağız. Birincisi <clears throat> kazanmasını beklediğim sekiz numaralı Poyraz Yeli. Hazırlıkları tam. Kadir Tokaçoğlu'yla e, yarın için benim favorim olacak. Çim'de farklı koşacak tekrar. beş numaralı Mahdum ve on beş numaralı Sweet Bella'da rakip hanesinde kuponlarda yerini almalı diyelim. Günün yedinci koşusuna geldiğimizde handikap on altı, dört yaşlı Araplar iki bin metre çim. Bu koşuda ise iki Arap tayını ön plana çıkaracağız. Belki favori çıkmayacaklar, belki favori çıkacaklar. Çok karışık bir yarış. Ben ikisinden birini kazanmasını bekliyorum. Hatta birisi çok gerilerde çıkar diye düşünüyorum. Birinci, birincisi beş numaralı İstanbul Muhafızı, Muhafızı Mahmut Turan idaresinde Ayabakan temsilcisinin uzayan mesafede ilk çiminde çok başarılı bir koşu çıkarmasını ta, e, temenni ediyorum. Hazırlıkları da onu gösteriyor. Gerilerde çıkar ve güzel bir ganyanla kazanabilir. İkinci olarak da yedi numaralı Prens Kora Özgünhan temsilcisi Muhammed Mir Bilgin idaresinde benim favorim olacak. sekizinci koşuya geçtiğimizde kısa vade altı, dört ve yukarı İngilizler iki bin iki yüz çim. Bu koşuda e, dört numaralı Petrocelli Onur Öztürk idaresinde artık formunu yakaladı. E, ne kadar daha yarış kazandı, kazanıyor, kazanmıyor değil, yarış kazanıyor ki, ama rakipleri görünse de ben daha üst grupların atı olduğunu düşünüyorum. Yarın için bu grubu da geçeceğini ve artık beklediği açık yarışlara döneceğini düşünüyorum. Onun için Petrocelli yarın kazanır diyoruz. dokuzuncu koşuya geldiğimizde handikap on beş, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim. İşte günün en zor koşusu hangisi derseniz bu koşu. Bu handikap on beş koşuda bütün birbirine denk atları, kilosunda öyle bir denk gelmiş ki hangisi kazanır derseniz net olarak ayıramam. Sadece sekiz numaralı Alanza haricinde bütün atların kazanma şansı var burada. Tuttuğunuz atları yazmanızı tavsiye ederim. Ben beş numaralı Key to My Heart'ı yazmadan geçmeyin diyeceğim ama bu ayağı doldurmanızı tavsiye ediyorum. Günün onuncu ve son koşusuna geldiğimizde Maiden üç yaşlı İngilizler bin dört yüz çim. Bu koşuda da iki tayı ön plana çıkaracağız. Birincisi iki numaralı Baba Sadık. Tolga Yıldız'la koşuları incelerken, yarışları izlerken bu at net kazanır demiştim. Ta ki on üç numaralı renk temsilcisi Deli Bozuk Selim İpek idaresinde karşıma çıkana kadar. iki numaralı Baba Sadık ve on üç numaralı Deli Bozuk ayrımsız yazılmalı. üç yüz on beş gün arası olsa da Deli Bozuk'un hazırlıkları çok güzel. Yarın bu grubu şey, insanları şaşırtabilir, kazanabilir. Arasının e, maiden atlarının özellikle aradan çok etkilenmediğini çoğunuz biliyorsunuzdur diyelim. Bursa yorumlarımız bu şekilde. Bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.